MHP son olarak Çorum'da çocuklarının gözü önünde eski eşi tarafından bir kadının katledilmesi üzerine harekete geçti. Kadın ve çocuğa yönelik şiddet ve istismar olaylarında cezaların artırılması yasa teklifi meclise sunuldu.
İsimleri, hikayeleri değişiyor ancak sonları aynı oluyor. MHP kadına ve çocuğa yönelik şiddet olaylarında cezaların arttırılması için harekete geçti. Meclise yasa teklifi sunuldu.
Kadınlarımız özellikle ayrılmış olsa dahi eski eşe karşı uygulanan şiddet ve cinayet suçlarına daha ağır ceza verilmesini öngören bir kanun teklifi verdik.
Evlilik birliği içerisinde kadının öldürülmesi halinde fail ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılırken boşanma durumunda eski eşini öldürenlere müebbet hapis cezası veriliyordu. MHP'li Halil Öztürk'ün sunduğu teklifle her iki durumda da cezanın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası olarak uygulanması öngörülüyor. Bir başka önemli düzenleme suçu bilip sessiz kalanlar için. Teklif yasalaşırsa kadına şiddeti bilip ihbarda bulunmayanlar 1,5 yıla kadar hapis cezası alabilecek. Şiddet gören kadın maddi imkanı olmasa bile ücret ödemeden yargıya başvuru yapabilecek.
Çocuk istismarına ilişkin dava sayısı son 10 yılda 3 kat artmış durumda. Dolayısıyla kötü niyetli kişileri korumamak, onları her türlü cezadan ayrı bırakmamak adına bu kanunların bir an önce yasalaşması gerektiğini ümit ediyorum.
Çocuklara karşı yeni suç çevrim içi çocuk istismarı için 4 yıldan 8 yıla kadar hapis cezası istendi.